Hepinize merhabalar efendim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Crusaders'ta Muvahhidiler serisine başlıyoruz. Muvahhidiler aslında seri de olmayabilir. Tek bölümde bitebilir belki. Bulgaristan'da olduğu gibi. Neden Muvahhidiler serisine başlıyoruz? Fransa serisi vardı e, diyeceksiniz ama onun bir videosunda, son videosunda bir kayıt programı yüzünden sıkıntı çıktı. Ben de seriyi iptal etme kararı aldım. Amacımız bu. Muvahhidiler olarak hedefimiz bu. Bunu kurmak olacak. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Halifeliği ilan et-, edeceğiz. Hızlı olmamız gerekiyor. Haçlı Seferi ilan edilmeden önce Leon'u, Kas-, Leon'u ve Kastilya'yı, Aragon'u da dahil olmak üzere bu üç krallığı arka arkaya almamız gerekiyor. Yani ana hedefimiz bu olacak. Ben direkt ilk olarak görevlerden başlamayacağım yani. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu sefer daha hızlı oynayacağım. Hızlı hızlı ayarlayalım bakalım. Hızlı hızlı ayarlayalım teknoloji puanlarını abi. E çünkü vakit kaybetmek istemiyorum. Bundan sonra videolar çok daha hızlı olacak. Yani videolarda hızlı hızlı oynamaya çalışacağım. Evet. İmparatorluğumuz diyor. Tamamlamanız için, imparatorluğumuzu genişletmeniz için. Ha. Peki. Diyor ki buraları al. Bu devleti yok, yok et diyor. Masum, Masuliler devletini yok et diyor. Peki ama ben ne oluyor lan? Ya ne oldu? Bir an oyun gitti. Neyse. Renkler sapıttı bir an. Olur böyle şeyler diyelim de her seferinde de hep ben video çekeceğim zaman oluyor böyle şeyler. Neyse. O da garip. Şimdi vasallarımızı ilhak edeceğiz. Yani bir kısmını, pardon hepsini ilhak edeceğiz. Ve ardından muvahhidileri kurmaya çalışacağız. Portekiz Krallığı'ndan başlayacağız ilk olarak. İlk olarak hedefimiz Portekiz olacak. Ardından Kastilya, ardından Le-, ardından Leon. Ondan sonra da Kastilya ve Aragon şeklinde gideceğiz. Bunlar çünkü Haçlı Seferi'ne katılabilen devletler ve Haçlı Seferi'ne katılırlarsa bizim için çok büyük sıkıntı olur. Uğraşamayız. O yüzden bu devletleri hızlıca almak istiyorum ben. Evet. Saldırılarımızı başlayalım bakalım.
Ve oyunun başında olduğumuz için tabii ki de bize direnemeyecekler. Yani elbette ki bize direnemeyecekler. Ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Ben hızlı bir saldırıyla Portekiz'de de işte bu şekilde yenerim. Eski günleri özlediniz mi? Eski Emeviler dönemini. Daha doğrusu Emeviler değil, e, Muvahhidiler dönemini. Muvahhidiler değil, Kurtuba Halifeliği. İşte Emeviler dönemi oluyor. O dönemi özlediniz mi? İşte tekrardan o döneme dönüyoruz. Evet abi, şimdi şöyle, sen şurada askerler dursun. Bakın, hazırlığımızı yapalım abi ona göre. Sen buraya, oraya, oraya hızlı bir şekilde arka arkaya Leon'u da yenmek istiyorum. Çünkü Leon da yine aynı şekilde tehdit edici bir tehdit benim için. Önemli bir tehdit. Hepsini savaşımızı ilan edelim. Evet, bu şekilde. Hatta biz, ben niye o askeri oraya göndermişim? Hiçbir fikrim yok. Da. Evet abi, çok kolay oldu bu iş. Burayı da aldık. Arka arkaya savaşmamız hani biraz tamam, çevre gerginliği açısından sıkıntı olacak dünyada. Dünya tansiyonu yükselecek ama yapacak bir şey yok. Bu şeyi saldırganlığı yüzde kırk olarak ayarladım. Yani o kadar da şey olacağını zannetmiyorum. yüzde kırk bir. Helal saldırganlıkta da herkesin birbirine gireceğini düşünmüyorum. Abi dört asker ne ya? dört asker kalmış orada. Neyse, güzel. Güzel bir zafer elde ettik diye düşünüyorum ben. Evet. Saldırımız başarılı oldu. Ve bu artık o asker bize bir şey kazandırmaz abi. Leon'dan başlayabiliriz anlaşma yapmaya. Evet, Batı İberya'yı komple almış olduk. Ah be, vasallarımı da ilhak edebilirdim gerçi. Bu biraz kötü oldu. Ama sağlık olsun. Yani o askerlerle vasallarımı da ilhak edebilirdim. O manada dedim. Biraz sıkıntılı oldu ama önemli değil abi.
Evet. Bakalım neler olacak. Bu konuda başarılı olduk gördüğünüz gibi. Arka arkaya iki sefer düzenledik hem Kastilya, hem Leon'a hem Portekiz'e ve başarılı olduk. Hadi bakalım. Bu hem bizim gelirimizi de arttıracak artık. Buralar İslam yurdu olacak. Tekrardan Müslüman hakimiyetine geleceksiniz siz. elli turluk bir asimilasyon başlattık sevgili dostlar. Şimdi Madrid'i almamız gerekiyor artık. Bu Madrid nasıl Portekiz'in elinden Lizbon'u ve Porto'yu aldıysak, başkentlerinde dahi ele geçirdiysek, Leon'un elinden Leon şehrini aldıysak, Leon Krallığı'ndan Leon şehrini aldıysak, Kastilya'nın elinden de Madrid'i alacağız. Alacağız bir gün. Bakalım o bir gün ne zaman olacak? Aynı şekilde Aragon'un elinden de Zaragoza'yı alacağız. Zaragoza'nın önemli bir şey var. Bak Granada bizde zaten. Abi biraz para biriktirmek istiyorum ben. Altınlarımızla paramızı biriktirelim ve ardından devam edelim. yedi dakikada gördüğünüz gibi iki tane fetih yaptık. İki büyük fetih yaptık. Gerçekten güzel oldu. Demek ki hızlı oynayınca bir sıkıntı olmuyor. Bundan sonra videolarda hızlı oynayacağım. Konuşmaktan oynamıyorum. Ben onu fark ettim önceki videolarda. Biriniz de yorumlarda yazmadı. Artık yazın. Yazın ya. Sizden rica ediyorum yazın. Bir hatam varsa videolarda, bir eksiğim varsa yazın. Kesinlikle. Ben de kendimi teda kendimi düzeltmeye çalışacağım hani video sunumunda falan. Video sırasında. O yüzden görüşleriniz benim için önemli. Diye alırım eleştirilerinizi. Evet. iki bin dokuz yüz. Güzel gelir. iki bin dokuz yüz on üçe çıktı. Tamam, kırk bir bin altın bence yeterlidir muhtemelen. Artık. Ama buralarda asimilasyon olmadığı için hocam yine çok asker basamayacağız biz buralarda. Ama Kastilya'yı yenecek kadar asker basarız muhtemelen. Kastilya'yı da bir an önce yenmek istiyorum. Bunun sebebini biliyorsunuz. Bunun sebebi kesinlikle ama kesinlikle Haçlı Seferi. Olası bir Haçlı Seferi'nde Kastilya'nın ve Aragon'un girme ihtimali. Ha, girseler bile ben aralarını bozarım muhtemelen ya da bir şekilde bir şeyler yaparım. Ya da yapmam, bir saniye. Abi Papalık Haçlı Seferi ilan edebilir her an.
bin iki yüz onlu yıllara geldik. O yüzden korkuyorum biraz. Tedirginim. Yani korktuğumdan değil papadan ama tedirginim arkadaşlar. Çünkü ama başaracağız, başaracağız. Ben inanıyorum. Ben inanıyorum. Diğer devletler hiçbir şekilde sıkıntı olmaz ama bu kuzeyimizdeki Hristiyan devletleri alırsak bence bir sıkıntı kalmaz ortada. Yani bunlar biraz sıkıntı yaratabilir. Bunun sebebi de zaten dedim. Haçlı seferine girebilme ihtimalleri, katılabilme ihtimalleri beni korkutuyor. Ama sıkıntı olmayacak. Umarım bir sıkıntı olmadan hallederiz. Halledeceğiz de zaten. Abi o asker oraya gitmiyormuş zaten ya. O sırada mis gibi kaldı öyle. Saplanıp kaldı orada. Evet. Bir sıkıntı yok ve işte bu Navarra'yı da döverim, dövelim ya. Navarra çünkü Navarra'yı dövmeyiz. Navarra bizim arkamızdan vurur. Abi sen oraya saldırma, hayır. Sen şuraya bir gel, aynen. Siz bir geçin. Ben bir tur geçeyim. Abi olmadı işte. İşte bu hiç olmadı sevgili dostlar. Bu hiç olmadı ama olduracağız. Bir şekilde olacak bu iş. Bu bir şekilde olacak bu iş. Siz ne kadar direnirseniz direnin, er ya da geç teslim olacaksınız. Er ya da geç pes edeceksiniz. Çok çok gaza geldim. Ama bayağı kayıp verdik yani gördüğünüz gibi. Bayağı kayıp verdik. Ama bir sıkıntı olmayacak. Hadi. Yapabiliriz. Hadi. İnanıyorum. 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 İnanmak başarmanın yarısıdır. İnanmak başarmanın yarısıdır arkadaşlar. Aragon'da katılmamız sefere çok güzel. Ama bunun bu savaşın ardından Aragon'a girer miyiz? Girersek biraz yaralanırız abi. Yaralanırız. Biraz sıkıntı olur yani.
Ama korkanın yok ya. Dalmayayım abi, arka arkaya girersem şimdi. Olmaz ya. Olmaz. Şu vasallarımı da ilhak ed-, vasalımı da ilhak edeyim abi. Şimdi vasallarımın peki bağımsız falan olur. Bunlar, ben uğraşamam vasalların bağımsızlığıyla. Adaları aldık abi. Güzel. Adaları da ilhak ettik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Şimdi Şimdi yapacağımız şey iki üç tane daha asker bas. Bir kısım daha asker bastık. Artık bence en azından buraya girebiliriz. En azından Aragon'un sadece kendi topraklarına saldırdık diyecektim ki. Yok, çok da bir sıkıntı olmadı. iki bin beş yüz asker basmış. Herhangi bir sorun olmaz abi. iki bin beş yüz asker ne? Sanki daha önceden daha önce onlarca ordu yenen bunu yenemeyecek mi? Gördüğünüz gibi paketledik bile, yani paket ettik resmen. Mahvettik abi. Evet. Güzel. Aa, başka neresi gerekiyor? Ha, peki. Sadece Aragon gerekiyormuş. Bir an hani İspanya'daki o İngiliz sömürge, İngilizlerin vasal olan o topraklar da gerekiyordur dedim. Bir an endişelendim biliyor musunuz? Ama endişelenmeme hiç gerek yokmuş sevgili dostlar. Rahat bir şekilde saldırabiliriz. Buraları alırsak sorun çözülecek. Sorun kalmayacak ortada. Hızlıca. Güzel. Kaç dakika oldu? on dört dakikada neler yaptık ya. Resmen destan yazdık abi. Evet, güzel. iki bin yüz otuz askerleri orayı aldık. Ve şimdi artık şu devleti de alayım abi. Belki ya sıkıntı yaratmaz da bana yayılırsa ve belki bir nebze sıkıntı olur. Ama umarım yayılmaz hocam. Umarım yayılmaz. Herhangi bir sıkıntı çıkarmadan ortadan kaldırırız diye umuyorum. Bakalım neler olacak.
Bence yeneriz çok rahat bir şekilde. Evet, kaçmadı. Ve biz bu ordumuzu başkente yollayalım. Çünkü belki vasallarımızı ilhak etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Tamam abi, oraya da ikmal kampı yaptım artık. Bir sıkıntı olmaz. Arka arkaya saldırmam biliyorum çok hoş değil. Arka arkaya savaş pek hoşunuza gitmiyor olabilir ama yapacak bir şey yok. Ben bunların Haçlı Seferi'ne katılmasına, katılması riskini alamazdım hocam. Bir saniye. Artık o toprakta sende kalsın ya. O toprakta kalsın yani sende. Ama kalırsa bir saniye. Ya ben tüm toprakları alamazsam? Ha, alıyorum. Sıkıntı yok. Kalsın o sende. Kalsın dostum. Dost olalım falan. Hayır, dost olmayacağız. Öyle bir şey yok. Evet abi. Madrid'i de aldık. İberya'yı resmen tek çatı altında birleştirdik. Halifeliğin ilanı mı diyor? Hilafet ilanı diyor. Böyle bir şey yazmışlar, evet. Hilafet ilanı ama halifeliği henüz kuramadık. Çünkü güneyimizde de almamız gereken topraklar var. Artık o da muhtemelen bir sonraki bölüme kalacaktır. Hadi, yirmi üç mü yaptım? Yanlışlıkla görmedim abi. yirmi üç yapmışım. Olmadı. Ama güzel oldu fetihler ya. Gerçekten bu kadar hızlı fetih yapmayı ben de beklemiyordum. Arka arkaya fetihleri şey yaptım. Resmen. Fes bağımsızlık ilan etmiş. Şimdilik ilan et bakalım. Et bakalım. otuz tur sonra ben onun hesabını sorarım seninle. Bakalım sen bağımsız. Bağımsız olduğuna sevinsen. O mutluluğun fazla uzun sürmeyecek senin. Bir sonraki bölüm görüşeceğiz. Görüşeceğiz ama şimdi diğer devletleri de fazla bağımsızlık ilan etmelerini istemediğim için abi. O Fes bayağı kocamanmış ya. Bayağı bir sınırı varmış. Bari şurası şey olmasın. Bu devlet bizden ayrılmasın. Şöyle Afrika'da bir sınırımız olsun abi. Şimdilik Afrika'daki bu sınır yeterli. Şu devleti elimizde tutabilirsek. Şimdi toparla. Sakın sakın. Sakın bağımsızlık ilan etme. İyi, bunlar bağımsızlık ilan etmez. Abi bu eder ama. Bu eder. Bu eleman eder. Bu eleman eder. Sıkıntı. Ya sen küçücük kabile gibi bir şeysin. Sen nasıl bağımsızlık ilan edebiliyorsun ya? Bu ne cesaret oğlum?
Bu ne cesaret ya? Bu ne cesaret? Hadi Fes'i anladık. Fes'in birkaç değerli toprağı vardı. O şekilde bağımsızlık ilan etti de. Sen ne ayak ya? Bağımsızlığını arttırıp bağımsız olacaktı. Sonradan hadi uğraş bakalım sonraki bölüm. Oldu ya. Ben bir de sizin bağımsızlıklarınızı düzeltmeyle mi uğraşacağım? Bağımsız olup sizle mi savaşacağım? İlhak eder geçerim hocam. Ne uğraşacağım yani? Ne uğraşacağım? Evet. Şimdi arkadaşlar ciddi anlamda bir sıkıntı var. Daha doğrusu ciddi sıkıntıyı artık atlattık. Ama bu asimilasyonlar sıkıntı olacak işte. Para sıkıntısı var. Ama ileride hiçbir sıkıntımız kalmayacak. İnanın bana. Kalmayacak. Roma'yı fethedeceğiz. Bir sonraki bölüm yapmayız muhtemelen ama eğer bonus bölüm yaparsam buna, hani ana amacımıza ulaştıktan sonra bir bonus bölüm yapmayı düşünürsem belki o zaman Roma'yı fethedebiliriz. Ama Roma'yı artık fethedemeyiz çünkü Haçlı Birliği kurulmuştur çoktan. O yüzden Roma'yı unut sen. Ha, unut yani Roma'yı sen unut. Roma'ya bayrak asmak ne güzel olurdu. Ele geçirip anne ele geçirip asimile etmek ne hoş olurdu. Değil mi? Orada bu adaları da ilhak ettik ama bu adaları da, da asimilasyon başlatmamışız. Peki başlatalım. Birincisinde başlattık. Bir de başkent olan ada var. Şimdi vasallardan vergiyi tabii ki de. Aa, vergi soruyor musun? Vergi arttırdık ama çok çok bir şey değişmedi. Hatta hiçbir şey değişmedi. Çünkü asker arttı. Yine böyle. Kendimi soğutacağım vasallardan resmen. Tamam. Alın abi. Abi ben sizi komple ilhak edeyim. Ben sizi komple ilhak edeyim. Siz de bir daha uğraşmayın. Ben sizi komple ilhak edeyim. bin yedi yüz altmış o dokuz bin iki yüz yetmiş askerde bir sileyim. Şöyle dört bin altı yüz o beş bin asker yeter abi. E, Gırnata zaten şey değil de en iyisi Aslında kampında beklemeleri daha mantıklı. Evet. Ouka şehri. Tamamdır. Abi ben bir sonraki bölümü öncesinde başlamadan önce asimilasyonları hallederim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz sevgili dostlar. Baş, bir sonraki bölümde Tunus seferine çıkacağız. Tunus ve Libya seferine çıkacağız. Kendinize çok iyi bakın. Evet. Şöyle oyunu kaydedelim ve evet, hoşça kalın. Kendinize, kendinize iyi bakın.